Aa, vallahi bugün de hava yarın da şey gösteriyor böyle yağışlı yağışlı.
Yani karlı göstermiyor mu?
Yani kar gösteriyor.
Ya yani zaten burada kar yağsa ne olur? Dışarıda yağmıyor, karlı gösterse ne olur onu diyorum. Hem zaten bu gece otelden çıkış yokmuş. Yani çığ tehlikesi olduğu için oteli kapatmışlar.
Çok tatlı ve çok sevimlisin.
Kızlar, Cimbom'u hala bulamamışlar ya.
Bu saate kadar mı bulamamış?
Ya başına bir şey geldi herhalde. Bu varoşlar deli gibi onu arıyor.
Devil kulağını kurşunu ya. Ama yok. Yok yok. Ona hiçbir şey olmaz. Neden biliyor musun? Çünkü o varoş ya. Varoşların soğuğa karşı böyle dayanıklılıkları daha fazla oluyormuş. Bir de benim duyumlarıma göre onların böyle tenleri, böyle o derileri bizim derimizin iki katı kalın oluyormuş. Bir şey olmaz yani, boş ver.
Kızım saçmalama, nereden duyuyorsun böyle haberleri? Yok öyle bir dünya. Kız kayıp diyorum, bulamazlarsa ölecek.
Ay bana ne ya? Ay benim keyfimi bozmasanıza, ben keyfimi bozmaya gelmedim buraya. Allah Allah, ayrıca zaten yani o hem varoş hem sarışın hem kötü. Bir şey olmaz, kötüye bir şey olmaz. Nerede kaldı bizim meyve kokteyllerimiz? Hadi gelsin öf.
Hakikaten ya. Nerede kaldı bunlar?
Sen ver bana. Ben buraya kafamı dinlemeye geldim yani. Bunalımdan çıkmaya geldim. Bana niye stres yaratıyorlar? Allah Allah.
Ya Mert nasıl bulacağız bu havada biz onu ya? Gülçiçek!
Günçiçek!
Gülçiçek! Bu ne? Kimin bu? Gülçiçek!
Ne o?
Mert. İp.
Ne o ya?
Oğlum atmışsın ipi. Mesaj bırakmış bize. Neredesin? Gülçiçek!
Günçiçek!
Gülçiçek! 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 Beni bırakma ne olursun Gülçiçek. Aşkım Gülçiçek. Mert ne yapacağız?
Bilmiyorum abi, ne yapacağız?
Jandarmayı arayalım. Çekmiyor telefon.
Abi benimki de çekmiyor.
Yola git abi. Araba durdur birine bak. Ne olur gözünü seveyim git. Taşımamız lazım. Araba lazım bize. Gülçiçek.
Kimse yok mu?
Ne olur uyan aşkım. Gülçiçek.
Abi buradan kimse geçmiyor ki bizden başka ya.
Taşıyacağız Mert.
Abi kırık çıkık bir şey yoktur değil mi?
Sanmıyorum. Kendisi gelmiş buraya. İndir. Şöyle çıkart. Oturt.
Yok ya, açmıyorlar telefonlarını ya. Çekmiyor telefonları, baksana. Hep aradım kişiye ulaşılamıyor.
Mert'inkine de ulaşılamıyor. Peker, sen jandarmaya Mert'le Paşa'nın da numarasını bıraksaydın. Ay Allah korusun onlara da bir şey olmuş olabilir. Kaybolmuş olabilirler yani.
Ay kabus gibi ya.
Evet, kabus gibi değil mi? Sen paşanın ilgisini çekmek için aralarına dalmasaydın bu kabus hiç yaşanmamış olabilirdi küçük hanım.
Neşe? Aşk olsun. Ya benim yüzümden mi oldu diyorsun şimdi? Ya kaç defa söyledim paşanın ilgisinden bana ne ya? Hayret bir şey.
Evet senin yüzünden oldu.
Arkadaşlar, Elçin, Neşe. Bakın burada hepimizin sinirleri bozuk. Ama şu an birbirimize sarmanın Günçiçeğe hiçbir faydası yok.
Zeki, az önce bir video paylaştım. Tam senlik oğlum. Süper ya.
Oğlum sus, ortam gergin, dayak yiyeceğiz.
Oğlum siz nesiniz ya? Ulan bir gram insanlık yok mu lan sizin içinizde? Şu an Günçiçek canıyla uğraşıyor olabilir. Nitekim Paşa ile Mert de öyle. Siz hala komik video peşinde misiniz lan?
Allah Allah. Siz bile burada oturuyorken ne yapayım ben tek başıma çıkıp ben de mi kaybolayım?
Hocam.
Efendim?
Esma Hanım'la görüştünüz mü?
Görüştüm, görüştüm. Gelişmelerden beni haberdar edin dedi.
Ha bu mu? Gelişmelerden beni haberdar edin diyor. Çok güzel.
Hayda, siz de nereye saracağınızı şaşırdınız artık ha. Kadın daha ne yapsın ya? Hepinizi beleş okutuyor zaten. Bir de gelsin kendini burada dağlara mı vursun?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bana bak lan, bana bak! Bana bak! Arkadaşımızın can tehlikede diyorum sana lan! Anladın neden koşturtturma beni!
Bir dakika! Bir dakika!
Peker, oğlum sakin. Yerimize gelme bizim.
Bir dakika.
Açıl! Doktor! Otelin doktor nerede?
Çabuk geldiler.
Doktor!
Cimbom geldi. Doktor. Koş koş koş.
Aç şunu!
Dur dur dur, açıyorum şimdi. Oh, ya.
Ay Ay bulmuşlar.
Ne yapıyorsun? Tamam bulmuşlar işte.
Ay çok şükür.
Hadi kızlar, siz de odanıza gidin dinlenin artık. Hadi.
Burası bizim odamız.
Ay, doğru. E hadi siz gidin o zaman yatın oğlum. Çocuklar. Çık.
Nasıl oldu çocuklar? Günçiçek gelebildi mi kendine diye endişeyle sordu Halil Sezai.
Yok hocam. Hala aynı.
Asıl siz kendinize gelin. Neredeydiniz?
Aradım efendim. Günçiçek'i aradım ama sanırım yanlış yerde aramışım ki bırakın Günçiçek'i size bile bulamadım diye kendini savunuverdi Halil Sezai. Yahu üzülmeyin çocuklar. Şokun etkisidir o. Birazdan kendine gelir. Meraklanmayın dedi Halil Sezai. Lakin kendi meraktan gebermekteydi. Neyse. Ben de çıkayım da diğer çocuklar ne yapmıyor? Onlara bakayım dedi. Ve odadan çıktı Halil Sezai.
Ben de çıkıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa hemen kapının dışındayım. Paşa oku.
Yüksek sesle oku.
Sarı saçlarından ölüm geçti. Günaydın yeniden doğanım. Günaydın, yeniden günaydın diyenim. Bir gece bekledim sandım. Sorsan bir ömür. Kaybetseydim seni, biliyordum ki kaybetmeye değer hiçbir şeyim kalmayacaktı.
Günaydın.
Günçiçek, günaydın. Çok korkuttun beni.
Ne oldu ki? Niye buradayım?
Ya kendini de öldürüyordun, beni de öldürüyordun neredeyse. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ama kar tatilini sevmedim. Eve dönerim.
Tamam söz. Sabah ilk.
Hacı! Hacı aldı topu. Atıyor. Hacı mükemmel hareketler. 10 numara 5 yıldız.
Günaydın arkadaşlar. Heh, tam layığını bulmuşsun oynayacak. Anlaşabileceğin bir şey bulmuşsun yani.
Orço'yu rahatsız etmeyin abi. O şimdi kendi top sektirme rekorunu kırmaya çalışıyor. Hadi Orço, bu sefer güveniyorum. 4 yapacaksın.
Ha, siz dalga geçin Kamiller. Ben antrenman topçusu değilim. Direkt maça çıkar orada gösteririm marifetlerimi. <laughs> Ha, Trafo, hatırlıyor musun? Yarı final maçında nasıl attım golü?
Lan sen mi attın lan onu? Herif degaj yapıyordu. Çarptı girdi gol oldu işte.
<laughs> İşte düşünün. Sizin uğraşıp da atamadığınız golleri ben popişimle atıyorum. <laughs> Hay mi?
Senin o popişimle atıyorum dediğin goller var ya, istatistiksel olarak kafa golü olarak gidiyor biliyor musun?
Karabiberim. Vallahi var ya 10 numara laf soktun ha.
Şşt, Kirafo, esprini beğendim ayağına niye sarılıyorsun kıza ha? Söyle bakayım.
Ne alakası var lan? Allah Allah ben öyle bir anda sarıldım. Kusura bakmıyorsun değil mi sen de? Yanlış anlamadın inşallah.
Maalesef yanlış anladım ya.
Nasıl yani ya?
Yok bir şey diyorum. Ben senin dünya hayret erkek kardeşinim ne de olsa.
Baksana ya. Hacı. Hava topuna çıktı.
Millet Charlie parayla yamuklusu geliyor.
Oh. At, hadi ver pasını. Yola Kirafo.
Selam millet. Geç kaldık biraz, kusura bakmayın.
Hoş geldiniz.
Anam nerede kaldınız ya? Merak ettik.
Salçacığım, nerede kalacaklar ya? Cimbom yengem buz tutmuştu biliyorsun. Paşa kardeşim de onu sabaha kadar ısıtıp anca oda sıcaklığına getirmiştir.
Orçun, yemin ediyorum seni Uludağ'a tekrar götürür. En yüksek tepeye kardan adam niyetini diker. Suratının ortasında da bir tane havuç saplarım ha.
Bak o havuç olayını ben de düşündüm kardeşim ama acaba onun suratına mı dikeriz yoksa başka bir yerine onu bir daha düşünmek lazım.
Senin hayal gücünü bırakıyorum.
Eyvallah.
Arkadaşlar şaka bir yana orada karda tek başıma yatarken ne düşündüm biliyor musun?
<laughs> Ah canım benim, beni mi düşündü ha?
Kızın o soğukta işi gücü yok, aklına turşu gelecek. İmkansız.
<laughs> Çok güzel, aferin.
Dedim ki kendi kendime, Cimbom dayan. Senin 6 tane seni çok seven arkadaşın var. Sizin beni gelip kurtaracağınızı biliyordum yani. Sırf o yüzden dayandım.
<laughs> Ay canım benim ya.
Kız, biz seni oralarda bırakır